Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar videoma geçmesene önce videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkın'ın dizisinin setinden oyuncuların eğlenceli videoları geldi. Yeni gelen videoları sizler için kanalımda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.